Merhaba arkadaşlar, ben <clears throat> namı diğer DedseC.
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kapanmayan şaka virüsleri ve efsane kapanmayan C D açan, bilgisayar kapatan bir şaka virüsü hazırlayacağız.
Sattığım albümün parası doktorlara gitti. Ben savaştayım, savaştım ve
Bunu neden yapacağız? Önce şunu bir silelim. Nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yeni bir metin belgesi açıyoruz. Ben açmıştım. <clears throat> Sonra yanlış yaptım. Kapanmayan şaka virüsü yani. <clears throat> İki komutumuz var. Do ve loop. Do e, yapar. Loop ise kapanmamasını sağlar. Burada ise e, message box kullanarak yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini kopyalayayım. Yanlış yaptım. C T R L C yapalım. Kaydetme. Yapıştıralım. Dosya. Farklı kaydet diyeyim. V C S. Ups. Yanlış yaptım. Nasıl oldu ya? Özür dilerim. V B S olarak kaydedecektik. V C S diye kaydettim. Farklı kaydettim ve şimdi arkadaşlar bunu açın. Bunu görev yöneticisinden açsanız bile işte gördüğünüz gibi bunu sadece işleminden kapatabilirsiniz. İşlemi sonlandırıp deyip. İşte gördüğünüz gibi burada da e, kendi hazırladığım bir e, efsane kapanmayan C D açan, P C kapatan bir kodumuz var. Kodu da yaptım. Tek yapmanız gereken e, böyle Görev yöneticisini başlatın. İşlemine gidip buradan böyle script kapatabilirsiniz. Bunu gereksiz dosyaları taşıyorum. Siz de öğrendiniz arkadaşlar. Efsane kapanmayan kodumuz da e, bu. Gördüğünüz gibi bu da bizim e, C D açma komutumuzdur. Çoğu arkadaşımız buna inanmamış olsa da C D'lerin hepsini açar. İnsanların C D'sini açmak için yapılmış bir şey. Ayrıca bu komutlar komut satırını olarak kullanabilirsiniz bunu. Sıkıntı değil. Shutdown S T komutu ise bilgisayarın shutdown S ise bilgisayarınızı kapatır. T ise <clears throat> S T F komutları aynı anda yazıldığında ve F'nin arka tarafında otuz veya farklı bir saniye türü bir şey yazarsa bin dört yüz kırk yazarsanız e, bilgisayarınız mesela diyelim bin dört yüz kırk yazdık. Bilgisayarınız dört saat içerisinde kapanır. Gerçekten güzel bir şey. Bilgisayarınız dört saat içerisinde kapanır. Bir saat yaklaşık üç bin altı yüz saniyedir. üç bin altı yüz yazarsanız bir saat bir saate denk gelir. üç yüz altmış yazarsanız on dakikaya denk gelir. Ve bilgisayarınız ne kadar süre yazıyorsa, yani ne kadar saniye yazıyorsa o kadar zamanda bilgisayarınızı kapatır. Bunu, bu kodu da bir arkadaşımdan aldım. Asosyal T R'den. Ona da buradan selamım olsun. Teşekkür ederim. Çalışmalarına umarım ki gelecekte de devam edersin. İnşallah. Yolun açık olsun. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek üzere.